Merhabalar, ben Mustafa. Türkiye'de 6-7 sene kadar özel sektörde çalıştıktan sonra Amerika'ya taşındım. Bu 6-7 senenin bir kısmı finans sektöründe, bir kısmı medya sektöründe geçti. Daha çok dijital medya alanında çalıştım. Ve geçen sene Mayıs ayında Amerika'ya taşındım. Şu an New Jersey'de yaşıyorum. New York'a yakın kısımda bir New York 15-20 dakika mesafedeyim. Ve burada bir şirket kurdum. Bir sene boyunca farklı birkaç şirkette çalıştıktan sonra kendi işimi kurabileceğimi düşündüm ve buna bir şekilde cesaret ettim. Resmi olarak şirketimi kurdum ve şu anda da ilk müşterilerimi almaya başladım. Şu an tamamen kendi ayaklarım üzerinde durmaya çalışıyorum. Ve şirket kurarken, iş bulmaya çalışırken, çalışırken nelerle karşılaşıyorum? Her geçen gün bazı tecrübelerim oluyor. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Tanıyanlar belki bilir, daha önce Medium'da blog yazarak bunların bir kısmını paylaşıyordum ama daha hızlı olması açısından video olarak da paylaşmaya karar verdim. Hikayeme ortak olmak isterseniz, neler yaşıyorum öğrenmek isterseniz takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bakalım neler olacak. Teşekkürler.